2, 1.
Dinliyoruz ama yargılamıyoruz.
Dinliyoruz ama yargılamıyoruz.
<laughs> Gel gel kanka, zaten gözükmüyor. İçime gir gel.
<laughs> Kanka haydi. Bugün
<laughs> Gelsene kanka, bacaklarını şuraya at.
Jimnastik yapıyorsun.
Ama kafanı hep buraya atıyorsun de böyle. Şimdi kim söylesin ilk önce, kim başlasın?
Sen başla bakalım. İlk önce ben sana saydırayım.
Kanka hayır.
Hira yazıklar olsun. Hira bunları düşündün ya arkamda. Söyle.
Ben söylüyorum. Canım arkadaşım ama kusura bakma. Bana bunu nasıl yaparsın? İhanet etme bana. Evet, ben sana yapmış olabilirim. O yani neyse. Bunları saydırdık.
Başla artık be. Evet başla.
Başlıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi ben Elif'e söyleyeceğim. Elif'e söyleyeceğim. Heh.
<laughs>
Neyse. Yani anne biz bakkala gitmiştik ya.
Yes.
Hani orası birazcık şey olmuştu da.
Ne olmuş?
Hani kanka sen biliyorsun. Hani inşaatlıydı ya.
Evet. İnşaatlı orası ne var?
Ben seni İnşaatlı yerisini yapmak istemiştim.
Çok saçma ama. Sakin, sakin, sakin. <laughs> Neyse tamam, söylüyoruz.
Ay, ay.
Haydi. Dinliyoruz ama yargılamıyoruz.
Dinliyoruz ama yargılamıyoruz. Ve bu sefer ben yaptım.
Haydi.
Ha.
Söylüyorum. Hira.
Hı.
Hani.
Biliyorum, biliyorum, evet.
Bir yerde kalmıştın. Hı. Sonra onu yere düşürmüştün yani.
Hangi bardak? Hangisini?
Hani bizim evde kulüplü vardı.
Yo.
Sen düşürdün ya.
Yo.
Kim? Nazlı'ya düşürdü doğru. Bekle. Hani bir kere yamuk basıyordun yere, sen de dalga geçiyorduk ya biz.
Görüyorsunuz. Hı.
Hı. Ben senin evine gelip böyle yamuk, sen de yamuk oldun, ev sahibin de yamuk oldu diye deyip tükürmek istemişti. <laughs>
<laughs> Canım kankam, bunlar önemli değil.
Elif.
Değil, tamam mı? Değil. Merak etme.
Sakin.
Değil.
Ben seni cimcikledim mi? Cimcikliyor. Cimcikliyor.
Aa, kanka böyle yap. Tık tık tık.
<laughs> Ay.
Kanka yaptın mı bu arada Pinterest'i? Yap. Direkt gelmişler şaka mı?
O sırada bitiyor.